Şimdi ben ne yapacağım ya? Artık yeter ya. Ben bu evre ayrılıyorum ben bu evren. Zaten. Zaten ben bu evrende hiçbir şey kazanamıyorum. Ama bu evrenin ben sahibiyim. Neyse. Bari doğursa kaçayım. Orada beni kimse yakalayamaz. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hoppa. Hop. Hop işte geldim. Bu bir melon. Hmm. Melonlar benim düşmanım. O yüzden bunu öldürmeliyim. Evet. Zaten hiçbir işe yaramıyorlar. O yüzden ben bunu keseyim. İşte burada. Ha. İşte. Şimdi başlıyoruz. Hop. İşte öldü. Hadi bir daha sıkalım. İşte. Hop. Lan silah kafama çarptı. Aa. Neyse. Silahı bıraktım bari. Hoppa. Hoppa hoppa. Lan silah uçtu. Ah. Ah. O neydi ya? Neyse. Hadi bakalım. Bu evrenden gitmeliyim. Heh. Koş. Koş lan. Koş lan. Uf. Hadi. Bu evrenden kaçmalıyım. Oh. Tamam. Tamam. Şimdi hızlıca. Neyse ben gideyim bari. He. Şöyle. Uçalım. Ee, hop. Bak. Lan uçuyor. Aa. Uçuyorum lan. Lan uçuyorum lan. Allah. Uçuyorum. Oo. Uçuyorum.
Bakalım. Lan benim kankam nerede? Aa, kankamı kim öldürmüş? O şerefsiz oğlu. Ulan şimdi sıçtın ki. Ulan şimdi sıçtım ağzına. Üf. Koş. Koş lan. Koş lan. Allah. Ne bakıyorsun lan? Hı? Ne bakıyorsun oğlum? Hayırdır? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Hoppa. İşte adamı böyle gebertirler. Oh. Hoppa. La. Hoppa. İşte budur. Hoppa. Yeni biri mi gelmiş ya? He. Bu eziği ben yenemeyecek miyim şimdi? Al lan şunu. Hı. Al lan şunu. Ezik. Yürü git. Ezik. Allah. Lan uçacağım şimdi. Lan. Bay bay. Aa! Uçuyorum lan. Oo. Oo. Öldüm. Başka kim varmış? Gelsin bakayım. Ulan şimdi sıçtın. Sıçtın. Bay bay. Ezik. Bay bay ezik. Uçan tekme saldırısı. Hop. Salak. Aa gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi da gidiyorum, billahi da gidiyorum. Aa! Aa! Uçuyorum. Aa! Lan! Lan öldüm. İşte böyle ölürsün.
Vallahi ben abi artık artık ben hiçbir şey istemiyorum. Hiç bir şey. Gerçek. Vallahi billahi. Sadece birazcık nefes almak. Gerçekten. Küçük bir şey. Ee, bir regen. Regen değil lan, regen. Hi. Hadi bakalım alalım. Pumpkin. Allah belanı versin. Vallahi Allah belanı versin. Sen niye onları öldüremedin ki? Vallahi bilmiyorum. Ben de onları çok hızlılardı, ben yetişemedim. Nasıl lan? İşte bu kadar hızlılardı. Salak pumpkin, salak pumpkin. Woohoo! Woohoo! Salak pumpkin, salak pumpkin. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz, yakalayamaz. Pumpkin bizi yakalayamaz. Yakalayamaz da. Yani o kadar hızlılar. Ben nasıl yetişeyim onları? He vallahi doğru diyorsun. Nasıl yetişecektin ki? Bak ben de o kadar hızlı koşabiliyorum. Göster. Hop. Bay bay. Koş lan. Koş oğlum koş. Koş oğlum. Koş. Koş kil. Koş. Koş kil koş koş koş. Koş lan koş. Koş oğlum. Koş. Kil koş koş kil koş. Yuh be. Yuh lan. Yani sen o kadar çok mu hızlıydın? He. Savaş at yapalım. Olur. Hadi çıkaralım emanetleri. Birbirimizi yiyelim. Oha lan, iki yüz otuz dört Melcoin'im var.
Hmm, buradan istediklerimi alabilirim. Ama almayacağım. Almayacağım çünkü. Alamam. Bari peklere bakayım. Pek yok. Doğru. Abi benim elim dondu. Vallahi nasıl dondu lan? Dondu işte. Bir şekilde. O zaman savaş başlasın. De salak. Ulan şimdi sıçtın. Lan gelemiyorum lan. Dondum lan. Lan gelemiyorum. Salak salak salak. Dondum. Dondum lan, gelemiyorum. Şimdi seni eritirim ben. Hop. Bak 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 bak. Burada seni eritecek silah var. Hadi. Ben bunu sıkacağım. Sen de eriyeceksin. Heh, al bakalım. Abi erimiyorum. Abi ben ölmüyorum. Nasıl lan? Ölmüyorum işte. O öldüm. Salak. Salaksın ondan. Aa, kolum koptu lan. Neyse. Selamünaleyküm. O ne lan? D E E E E. Gel lan buraya. D seni yakaladım. Şimdi seni yeme zamanı. Hi ya a a. Lan bırak beni. Al bıraktım. Aa, kolum. Ah. Ha, zayıf yönü karnı. Koş, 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 koş. Vur, vurdum, vurdum. Aa. İşte bu. Görev başarılı. Hadi bakalım. Olamaz.
Olamaz. Heh, işte Ozan'a yaptım büyü. Aynısını sana da yaptım. Aha, aha. Yerden kalkamazsın ki. Hiç boşuna uğraşma. Kalkamayacaksın. Bana büyü işlemez. Kalkarım. Ne? Bana büyü işlemez. Kalkarım babaya. Ah. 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 Asil diyorum. Hayır. Olamaz. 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 Hayır. Hayır. Kurtuldum. He, kurtulmadın ki. Kurtulmadın ki. Hoppa. Allah şunu. Allah şunu. Allah'ım. A. Bacağımı koparttı piç. Acaba bunun kaç tane kopyası vardır? Merhaba. Eyvah, şimdi sıçtık. He. Lan hareket edemiyorum. Doldu, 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 doldu. Ne oldu salak? İşte şimdi sıçtık. Havaya kalk. Lan dur. Ne? Sen benim oyuncağımsın artık. Hadi gel. Gelmeyeceğim. Gelmiyorsun değil mi? Allah'ım o zaman. Şu tekmeyi al. Karnına vurabilseydim. Aa, vuramadım. Sus lan.
Hadi kaçabilirim. Kaçabilirim. Aa, kaçamıyorum. He, kaçamazsın. Kaçamazsın çünkü benim elimdesin. Ben nereye gidersem sen oraya. Yoksa senin ağzına sıçarım. Gidiyoruz şimdi. Sen benimle geliyorsun. Hızlı olmalıyım. Öf. Ha, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim, kaçacağım. Aa. Gelsene. Seni yiyeceğim. Hayır. Kaçacağım ben. Hayır. Olamaz. Lan elime yapıştı. Hayır. Beceriksizler. Hiçbir işi beceremiyorsunuz. Allah hepinizin belasını versin. Allah sizin belanızı vermeden ben sizin belanızı vereyim de. Gelin la buraya. Patronum ne olur yapmayın. Ulan. Neden öldüremediniz lan kili? O robotu ben size boşuna mı verdim lan? Geberin lan. Geberin lan. Geberin. Hepinizi geberin. Patronum ne olur yapmayın. Geberin. Eşekler. Sizi bu parçayla öldürürüm. Sizi bu ayağımın parçasıyla öldürürüm. Adam olun lan. Adam olacaksınız. O kili bir daha öldüremezseniz ağzınıza sıçarım. Aa.